İşte Doğu Akdeniz'de çıkarlarımız var diyoruz ve Libya'ya girdik diyoruz ki girdik. Gerçekten fiilen orada hem askeri anlamda hem de siyasi, politik her anlamda orada Türkiye şu anda bir savaş halinde. Libya'da da Suriye'de de. Ama kimse şunu düşünmüyor. Bunun bir ekonomiye de yansıması var. Gerçekten ciddi bir yansımasını olduğunu görüyoruz. Siz nasıl bakıyorsunuz Libya politikasına hükümetin?
Doğru buluyorum.
Doğru buluyorsunuz.
Doğru buluyorum. Yine e, şimdi biz Doğu Akdeniz'de İsrail, Mısır, Kıbrıs, Yunanistan, Lübnan e, tarafından o Doğu Akdeniz gazı projesinde dışlandık. Bizi dahil etmediler bu şeye. Neden? Dev Türkiye gibi bir ülke. Bizi dışladıkları gibi bu şeyi, e, oradan çıkacak gazı inanılmaz pahalı ve hiç mantıklı olmayan bir boru hattıyla bilmem kaç yüz kilometre, bilmem kaç yüz milyon euroluk boru hattıyla Girit, Girit üzerinden Yunanistan, oradan Avrupa'ya pompalama projesini yapıyorlar. Türkiye'de boru hatları hazır. Bakü Ceyhan'ın boru hattı bile orada hemen elli kilometre ötede. Türkiye buradan neden dışlandı? Çünkü biz İsrail'le papaz olduk. Kıbrıs'la zaten papazız. Sisi, Mursi, Müslüman kardeşler yüzünden, Sisi diyormuş ben masaya bile oturmam onunla diye. Oradan dışlandık. Filistin bile işin içinde, Katar işin içinde, dostumuz, kardeşimiz Katar. Biz oradan dışlandığımız için biz karşı hamle olarak doğru bir hamle yaptık. Libya ile birlikte o şeyi, deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşması. Orada hakikaten bir e, şey var. Uluslararası bir olay ama e, kıta sahanlığı gibi bir alan var Libya'nın. Bizim de çapraz giderseniz Antalya'dan bir kıta sahanlığımız var. Tam Girit'in güneyinden geçen. Orada bizim şey otuz kilometrelik bir çakışma oluyor. Yasal bir şey. Biz diyor burayı kendi e, birlikte kullanma alanı ilan ettik diyerek Yunanistan'ı bu projeden kısmen koparmış olduk. Bu doğru bir hamleydi. Bunu da şimdi e, bir e, Birleşmiş Milletler'in, Katar'ın ve Türkiye'nin sadece tanıdığı e, bir yönetim var. Şeyde, Trablus'ta.
Sarraç hükümeti.
Evet. O hükümetle bu anlaşmayı imzaladık. Çünkü bir, yani yasal hükümet o.
Yani B M'nin tanıdığı hükümet e, diyelim.
Evet, Birleşmiş Milletler'in tanıdığı hükümet. Avrupa Birliği'nin de tanıdığı hükümet. Ama öte yandan bir de bir e, isyancı var, Hafter var.
Hafter.
Bu hükümeti devirmek istiyor. Orası da bölünmüş. Onun arkasında da Rusya var. Kısmen Amerika var. Ee, başka aklınıza kim geliyorsa var.
Yunan, Yunanistan var, Mısır var.
Mısır, Mısır, Mısır var, Yunanistan var. Birleşik Arap Emirlikleri var, en büyük finansörü o. Suudi Arabistan var. Ee, zannediyorum İtalya var. Fransa, Fransa da onlarla beraber. Evet. Ee,
Ve Libya'nın toprak bütünlüğünün daha çoğunu da kontrol altında tutuyor.
kontrol altında tutan bir bölüm o.
Evet. Evet.
Ee, ama biz anlaşmayı, yani bizim Libya'ya olan ilgimiz Doğu Akdeniz gazında yiyeceğimiz e, şeyi, kazığı ve dışlanmanın biraz zararını sınırlamak için orada yaptığımız hareket nispeten doğru. Ama eninde sonunda orada da Rusya ile karşı karşıya gelebiliriz. O da tabii çok yani e, şeyleri var, bilinmeyenleri var bu işin.
Karışık bir konu oldu bu Libya konusu.
Ka- ka- karışık bir konu.
Evet. Bir taraftan B M tanıyor diyoruz, bir taraftan B M'ye bağlı ülkeler Hafter'e destek veriyor.
Evet, evet, evet.
Burada bir çelişki var, ilginç.
Ama şöyle bir şey var. E, tabii bu e, aslında biraz şeye de benziyor. Mısır'daki olaya da benziyor. Yani Trablus'taki hükümet e, Mursi, Müslüman kardeşlere yakın, daha radikal İslamcı bir e, hükümet. Şeyde Haftar'da e, Sisi muadili, onu devirmeye çalışan daha evet seküler, daha e, hani Batı'nın işine gelecek bir tip olduğu için e, aynen Mısır'daki olayın e, bir versiyonu orada yaşanıyor.
Daha seküler bir... E,
Biz de Mursi zihniyetindeki hükümetle anlaşma yaptığımız için e, ama buradaki yine soruya dönüyorum. E, biz e, İsrail'le Mısır'la ilişkilerimizi bozmasaydık bu sefer Doğu Akdeniz'de güçlü olan bizdik. Yani biz olmadan o Doğu Akdeniz gazını e, şey yapamazlardı, dış yapamazlardı. Biz suni nedenlerle, Filistin nedeniyle, Mursi nedeniyle böyle kişiselleştirerek duygusal dış politikayla her iki ülkeyle de aramızı bozduk. Tamam, Rum kesimiyle Kıbrıs'la zaten sorunumuz var, o ayrı ama e, Avrupa Birliği bugün o birlikteliği destekliyor. Ee, İsrail, Mısır, e, Yunanistan, Kıbrıs işbirliğini destekliyor. Biz ilişkilerimizi düzgün tutsaydık Mısır ve İsrail'le, şimdi Avrupa Birliği Rum kesimine baskı yapacaktı Türkiye ile anlaş diye.
yani aslında olayın temelinde yanlış yaptık ama şu anki durumda da e, Libya'ya bir müdahale etmemiz doğrudur e, diyorsunuz.
O doğrudur, doğrudur. Libya, Libya politikası doğrudur.
E, yani en azından belki yani tarafsız olması gerekirdi diyenler var. Muhalefetten eleştiriler yapılıyor. Yani sen niye e, Sarrac'ın tarafına e, kaydın? Oysa ki e, Hafter de sonuçta orada bir, e, bir kitle tarafından destekleniyor. E, sen ara, ara bulucu gibi e, davran e, diye eleştirenler vardı e, hükümeti.
İşte Doğu Akdeniz gazında bizim de herkes kadar hakkımız var ve biz...
E, biz ta, biz biz orada bir taraf olduk ama bunda diyorsunuz bilinçli şekilde ya, baş çaresi yoktu aslında yani.
Evet, evet.
Ya, ya Sarraç ya Hafter.
Çünkü kesinlikle.
Hmm.
Yani o güzel bir diplomatik hamleydi. Doğruya doğru. Abi yani tamam, muhalifiz diye eleştireceğimizi eleştiriyoruz ama doğruya doğru dememiz lazım.
Peki İsrail'le aramızı iyi tutsaydık bu e, duruma gelmezdik dediniz ama son günlerde bir garip bir gelişme oldu. E, işte sanırım on yıl sonra bir İsrail e, neydi? İsrail e, kargo uçağı, evet kargo uçağı e,
El Al kargo uçağı geldi. Amerika'ya malzeme götürdü galiba. Evet.
detayını tam bilmiyorum e, ama bir kargo uçağı geldi İsrail, İsrail'den.
Evet.
E, El Al doğrudur. Evet, kargo uçağı pazar günü İstanbul'a iniş yaptı. E, bir taraftan tabii bizim ana, e, yani hükümetin ana politikası hep genelde bir hani işte ey İsrail çekeriz ya da bir one minute e, olayımız vardı. E, o günlerden bugünlere sanırım artık İsrail'le aramız düzelmeye mi başlıyor? Ne oluyor? Nasıl okuyorsunuz?
İsrail'le aramız e, zannediyorum hükümetin bir resmi politikası var İsrail'e karşı, bir de gayri resmi politikası var. Resmi politika sokaktaki adama yönelik o ey İsrail one minute falan filan. Öbür politikada o, o tarafın da öyle buna ihtiyacı var. Ee, o tabii tabii orada da kesinlikle.
Ha, o tarafında var tabii. Hmm. Kendi tabanına, kitlesine oynuyor. Hmm.
Ama e, bazı konularda işbirliği, ilişkilerin ben devam ettiğine inanıyorum. Yalnız her şeyde İsrail'den çok bizim Washington'daki İsrail lobisine ihtiyacımız var. Bugün Amerika ile ilişkilerimizi e, Senato'da çıkan, aleyhimize çıkan e, tasarılar, yaptırımlar, e, tehditler, bunların çoğunu eskiden İsrail lobisi sayesinde önleyebiliyorduk. E, İsrail'in bizim politikamız içinde hoşuna giden kısımlar var. İdlib'de, Suriye'de İran'ın desteklediği Esad'a karşı bizim bir varlık göstermemiz, asker göndermemiz o işine geliyor İsrail'in. Ee, onun için ilişkiler yani hiçbir zaman zannetmiyorum koptuğunu ama kişisel şeylerden dolayı, e, çekişmelerden dolayı. Mesela Netanyahu'nun bir lafı var, e, Yahudi düşmanı diktatör diyor şeye.
E, Erdoğan'a.
Erdoğan'a.
Erdoğan'a. Tabii İsrail'de yeni bir hükümet var. E, Netanyahu yine başbakan ama yeni bir Dışişleri Bakanı var.
Evet.
Eskenazi diye. E, o daha ılımlı bir açıklamada bulundu görevi devraldıktan sonra. Halbuki eski şey Lieberman çok e, Türkiye'nin damarına basan politikalar gidiyordu.
Hı hı.
Onun için e, şeyde e, Amerika'da bakın Washington'u Washington'da Yahudilerin sözü geçer. Yahudileri sevin sevmeyin. En güçlü lobi onlardır. Biz e, silah ambargosu konusunda bize yardımcı olan onlardır kalkmasında. Ermeni soykırım tasarısı geldiği zaman kongreye bizimle beraber engelleyenler onlardı.
Engelliyorlardı. Ondan mı şimdi bir kabul etme durumu oldu? Bir A B D'de bir kabul etme.
Nasıl? Evet, e, tabii. O, yani herkesin bir de kamuoyu var yani. Ama ilişkiler şimdi mesela şeyde e, iki bin on sekizdi galiba. Amerika e, Büyükelçiliğini Kudüs'e taşıyor diye biz buradan İsrail Büyükelçisini gönderdik. İşte İslam İşbirliği'ni topladık, şiddetle kınadık falan, bu asla kabul edilmez. Ama hikaye tabii. Ondan esas cümbüş şeyde başlayacak. E, bir Temmuz'da e, Batı Şeria'da e, İsrail e, ilhak edecek belli bir kısmını. O kararı aldı. Amerika bunu destekledi. Netanyahu da o şartla başbakan oldu şimdi. E, yani o zaman yine bir ilişkiler gerilecektir ama böyle çeker uzar, çeker uzar. E, mesela iddialar var, New York Times'da yazdı. IŞİD petrolünün, e, IŞİD'in kontrol ettiği bölgedeki Suriye petrolünün e, İsrail'e satıldığı, onun kimler tarafından taşındığı falan filan, onlar hep soru işareti.
Evet, bunlar çok ciddi iddialar.
Yani onlar gayri resmi ilişkilerin bazı kısımları galiba.
Ha.